Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu kafirin Müslüman olmadan önceki adağı hakkındadır. Yani bir insan İslam'a girmeden, Müslüman olmadan önce bir adak adamışsa, o adağı yerine getirmeden İslam olduysa, o adağı yerine getirir mi, getirmez mi? Bununla ilgili müçtehitlerin içtihadı ve evvela bunun hakkında hadis-i şerif. Hazreti Ömer radıyallahu anhu'dan ve an Ömer radıyallahu anhu kâle kultu ya Resulallah inni nezertu fil cahiliyeti en a'tekife leyleten fil mescidil haram kal fe'ufi bin nedrik. Muttefakun aleyh. Hazreti Ömer Allah ondan razı olsun şöyle rivayet ediyor. Dedim ki ya Resulallah, ben cahiliyede Mescid-i Haram'da bir gece itikafa girmeyi adamıştım. Şöyle buyurdu: adağını yerine getir ey Ömer. Ve zâde Buhari fi rivayetin fa'tekif leyleten. Buhari'de Buhari'nin bir rivayetine göre diyor ki bir gece itikafa gir aleyhisselam ona diyor. Bu hadisten mezhep imamların şartı hükümler. Hadisten anlaşıldığına göre kafir burada zikredilen itikaf gibi İslam'da meşru kabul edilen bir kurbeti adamışsa, yani Allah'a yakın olmayı bir kurbanı adamışsa, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın adağını yerine getir emrinden dolayı Müslüman olduğunda bu adağını yerine getirmesi gerekir. Ebu Sevr, Buhari, İbn-i Cerir ve bir kısım Şafiler bu görüştedir. Bu aynı zamanda Hanbelilerin de görüşüdür. Cumhurun görüşüne göre kafirin adağı kesinlikle sahih değildir ve Müslüman olduktan sonra ona kesinlikle hiçbir şey gerekmez. Yani o adadığı adağdan mesul değildir. Çünkü daha iman etmemiş. Ancak Malikilere ve Şafilere göre Müslüman olduğunda adağını yerine getirmesi mustahaptır. Kim? Yani o adam ki cahiliyede söz vermiş, yerine getirmemiş, Müslüman olduktan sonra onu yerine getirmesi gerekir. Kimin içtihadına göre? Şafii ve Malik. Hadise Tahavi'nin şu sözlerle cevap verilmiştir. Hazreti Ömer'in nefsi yeniden başlamış bir ibadet olduğu için buna izin vermiştir. Hazreti Ömer yeni Müslüman olmuş.
Böyle bir ibadete de ne olsun? Yani onu yerine getirsin diye adamış ya. Yoksa söz konusu ibadeti cahiliye döneminde adamış olduğu için onu yerine getirmesi kendisine emredilmiş değildir. Zaten kafir Allah'ın şu kavlinden dolayı ibadete ehil olmadığı gibi yeminde ve adağada ehil değildir. Çünkü onlar yeminleri olmayan adamlardır. Yani kafir adam yemin düşer mi? Düşmez. Neden? Çünkü imanı yok. İman etmeyen bir insana yemin düşmez. Yeminleri de yemin değildir. Malikiler ve Şafiilerin verdiği cevaba göre ise buradaki emir mendubluk ifade eder. Yani emir nedir? Mendubluktur. Yani kafirsin, Müslüman oldun. Dilersen o adağı yerine getirirsin. Dilemezsen, yerine getirmezsen, yerine getirmezsen de sana bir şey düşmez. İmam Maliki ve Şafii diyor ki yani yapması gerekir daha evla, ama Cumhur diyor ki hiçbir şey ona düşmez. Elbette Cumhur'un içtihadı evet nedir? Bizim için takvadır. Cumhur içtihadı olduğu zaman onu almamız gerekir. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el-Fatiha.